Yani yanlış anlamanın konusu olan ayetlere birçok örnek verilebilir. Ama en tipik örneklerden biri Vakıa Suresinin 78 ve 79. ayetleridir. Yani bu ayetlerde Kur'an'a abdestli dokunmaktan söz ediliyor mu? Ya bunun Kur'an'a abdestli dokunmakla ilgili herhangi bir çağrışımı var mı? Biz şimdi her şeyden müstakil olarak vahyin maksadını anlamaya çalışıyoruz. Yani vahye anlam yüklemiyoruz. Vahyin yüklendiği anlamı istiyoruz. Ya Rabbi diyoruz. Vahyin meramı neyse, maksadı neyse bize onu aç. Burada gerçekte ne söylüyorsan biz onu bilelim. Yoksa mı? Yoksa kitaba uymaz, kitabına uydurursun. Bu ikisi ayrı şeyler. Onun için de vahyin meramını anlamak, vahye teslim olmakla mümkün. Vahyi teslim almaktır ders. Vahyi teslim alırsanız kendi meramınıza uydurursunuz. O vahiy değildir. O artık vahiy değildir. O sizin teslim aldığınız, bozdurduğunuz bir nesnedir. Vahiy ise öznedir. Vahiy terbiye edecek insana ve inşa eder. İnşa edici bir öznedir. Fakat siz vahyi terbiye edilecek bir at gibi görürseniz bu sefer sırtına yük vurur, bir de arkasına kamçı vurursunuz. İşkenceyle şuradan git dersiniz, oradan gider. Şunu taşı dersiniz, onu götürmeye çalışır. Ve işte aslında haricilerin yaptığı buydu. Haricilerin inil hukmu illa lillah ayetinin sırtına yükleyip de hadi götür dedikleri buydu. Hüküm yalnızca Allah'ındır diyerek Hazreti Ali'yi öldürmelerinin temelinde yatan vahyin sırtına yük yükleyip arkasına bir de kamçı vurmaktı. Yani vahyi terbiye edilecek bir at gibi, yılkı atı gibi görmek. Peki biz vahiy ile terbiye olacağız. Allah'ım ne diyorsan, meramın ne ise biz onu anlayalım. Yani biz ona bir şey yüklemeyelim. Senin yüklediğini bize yüklesin vahiy diyor. Biz bunu istiyoruz. Onun için de burada ne diyor Kur'an onu öğrenmeye çalışıyoruz. Değerli dostlar, Fi Kitab-ı Meknun'daki gizli kitap ne olabilir? Bu kitap gizli değil. Mushaf elde, değil mi? Açık. Gizli bu değil. Meknun'un bir tek anlamı var, ikinci bir anlamı yok. Gizlenmiş. O zaman bu kitap açık. Burada bahsedilen kitap bu kitap değil. Bu kitabın indiği ana kitap. O kendi Literatürümüzde levh-i mahfuz olarak anılır. Mahfuz levhalar, korunmuş. Aslında bu nedir biliyor musunuz? Ana bellektir, ana bellek, ana hafıza. Memory center. Ana hafıza. Yani ana hafızadan iner vahiy. Cenab-ı Hak oraya müdahildir. Tabir caizse Allah'ın oraya mahiyetini bilmediğimiz bir biçimde tecellisi orada kelimelere dönüşür. Orada ete kemiğe dönüşür. Yani ora vahyin başıyla vahyin ayağının buluştuğu yer. Tarihsel olanla evrensel olanın, zamanüstü olanın buluştuğu yerdir. Yani ora ruhun üflendiği yer. Kelimelerin kalbine Allah vahyin ruhunu üfleyince vahiy kendi dünyamıza nüzul eder. Bilincimize nüzul eder. Bilincimize iner. Ancak o sayede iner. Yoksa ruh olsaydı onu hala anlayamazdık. İşte 16. surenin girişindeki ruhtan maksat bu vahiydir. Kur'an'da iki yerde ruh ile vahiy kastedilir. Açıkça, tevilsiz. Vahiy ruh olarak nitelendiriliyor Kur'an'da. Neden? Ruh aslında manadır. Cesedi ise kelimelerdir. Ruh cesede üflenince bizim dünyamıza nazil olmuş olur. Kitab-ı Meknun işte ruhun cesetle buluştuğu o levh-i mahfuz, gizli kitap. Bu ayetleri değerli dostlar, Şuara suresinin 211-212. Ayetleri ışığında anlayacağız. Kesinlikle. Nedir bu? وَمَا تَنَزَّلَتْ بِهِ شَيَاطِينَ وَمَا يَنْبَغِي لَهُمْ وَمَا يَسْتَطِيعُونَ. Onu şeytanlar indirmedi. İndirmek isteseler de bu onlara düşmez, üstelik beceremezler, buna muvaffak da olamaz. Yani onu Allah indirdi. Peki bu neye cevap olarak veriliyor? Vahye itiraz edenler vahyin imkansızlığını söylemiyorlar. İlk muhatap olan kafirler. Vahiy imkansızdır demiyor. En azılı müşrik bile Allah insanoğluyla konuşmaz diyemiyor. Ne diyor biliyor musun?
Allah insanoğluyla konuşur da bunu bir melek aracılığıyla yapar. Melek indirir diyor. O zaman melek indirmeli değil miydi? Niye müşrikler ille melek isterler? Bunun çok temelde yatan sebebini biliyoruz. Hayatlarına müdahil olmayan bir Allah düşünüyorlar. Yani eğer insan olursa kendi hayatlarına müdahale edecek. Yani bunun gibi yaşa denecek, onu istemiyorlar. Ama daha başka bir sebebi de var. Nedir? Müşriklerin taptıkları tüm suretler aslında meleklerin ve cinlerin sureti. Yani onlar aslında Allah'ın kendilerine vahiy indirdiğini söylemek istiyorlar böylece. Yani bize melekle indirdi, biz meleklere tapıyoruz. Siz insanlarla indirdiğini söylüyorsunuz. Bizimki daha üstün demeye getiriyorlar. Yani biz Allah'la irtibatı melekler aracılığıyla kuruyoruz. Sizse insan aracılığıyla kurmamızı istiyorsunuz. مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ يَأْكُلُ الطَّعَامَ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. Bu ne biçim peygamber diyorlardı. Yemek yiyor, su içiyor, çarşılarda gezip dolaşıyor. Böyle peygamber mi olur? Yani onlar böyle bir tasavvura sahip. Onun için de Şuara suresinin 211-212. Ayetleri ışığında anlamak zorundayız. Bu ayetleri Kur'an'a abdestsiz dokunmayın şeklinde anlamak mümkün mü? Değil. Yani böyle bir kısım ulema var. Onların da şu şu delilleri falan var demiyorum. Aslında bu meseleyi bazı alimler gerçekten kökten halletmişler. Mesela bunların başında İbn Hazm gelir. İbn Hazm El-Muhalla'da 8 sayfa ayırmış. Yani anca o kadar olur. Anca o kadar olur. Muhatabın ağzını açacak hal bırakmamış zaten. Öyle dövüyor ki. Efendim sağ kroşe, sol kroşe, aparkat ve nakavt. Efendim adamda hayır kalmıyor. Mümkün değil. Nereden yanaşırsanız, nereden girerseniz 10 soru, 10 soru, 10 cevap ve yıkmış atmış. Yani başka bir şeye ihtiyaç yok aslında. Ama Muhalla'nın da Türkçesi yok. Ne yapalım? Bağlama aykırıdır. Bu ayetler abdestle alakalı değil. Kur'an'a abdestle dokunmakla alakalı. Bağlam bu değildir. Bu sure Mekke'de 5. yılda inmiş bir suredir. 4. yılda inmesi de kuvvetle muhtemeldir, onu söyleyeyim. Mekke'de 4. veya 5. yılda inmiş olan böyle bir surede ahkam ayeti nasıl olur? Onu geçiyorum. İkincisi, bu surenin bağlamı kafirlerle ilgilidir, müminlerle değil, şu ayetin bağlamı. Bu pasajın tamamı kafirlerle ilgilidir. Bakın hemen aşağıda ne geliyor? Efe bihâzel hadîsi entum mudhinûn.
Şimdi onlar bunun söylediği hakikati küçümsüyorlar, öyle mi? Dalga geçiyorlar. Kim bunlar? Kafirler. Yani bu pasaj kafirlerle ilgili, müminlerle ilgili değil. Bağlam bu. Kafirlerle ilgili bir bağlama, müminlerle ilgili bir emri yerleştirmek, metne işkence etmek. Bitmedi, ben yeni başladım. İki, sigaya aykırıdır. Siga. Nedir siga? Haberdir. Nasıl? La yemessuhu illel mutahharun. Ona ancak temiz olanlar dokunabilirler. Bu haberdir. Peki nasıl anlaşılması lazım abdestle ilişkilendirilmesi için? Temiz olmayan dokunmasın. Temiz olan dokunsun. İyi de bu da emirdir. İnşadır. Her emir, her nehi inşadır. Haber verir, inşa emreder, nehyeder. Yani haber ve inşa iki ayrı formdur dilde, belagatta. Anlatabiliyor muyum? Size bir tanesi haber göndermiş. İskender şurayı fethetti. Sizin efendim bu haberi alıp mahallenizdeki İskender'e gidip İskender sana emir geldi şurayı fethetsin dedi diye aktarmanıza benziyor. Anlatabiliyor muyum? Haberi inşaya çevirmek böyle bir şey. Sigaya aykırıdır. Üçüncüsü, ayet ahkam ayeti değildir, Mekki'dir. Dördüncüsü, 5. yılda inmiştir çünkü. Dördüncüsü, meknun elle tutulan bir kitaptan bahsetmiyor. Meknun bir kitap, gizli bir kitaptan. Fi kitabin meknun. Dolayısıyla bir sonraki ayet olan 79 meknun ile ilgilidir. Yani levh-i mahfuzla ilgilidir. Oraya dokunamayanlarla şeytanlar dokunamaz. Cinler dokunamaz. Kahinler bu vahiyden almazlar. Kahinlere gelen o halüsinasyonlarla peygamberlere gelen vahyi karıştırmayın diyor. Hatta ilhamla vahyi karıştırmayın diyor. Evet. Beşincisi, Said bin Müseyyep ve Said bin Cübeyr'e sormuşlar. Üstad, bu ayetler hakkında ne diyorsunuz? Bu ayetler mushafa dokunmaktan mı bahsediyor diye. Onlar da demişler ki kafalarınızı nereye koyacaksınız?
Çok hoşuma gitti de onun için naklediyorum. Yani bir adamın hafızasında Kur'an olsa onu nereye koyacak abdestsiz zamanlarda? Efendim, o da beşincisi. Evet. Altıncısı, bu konuda tek rivayet Muvatta'da geliyor. Bu ayetin öyle yorumunu destekleyen nedir? Resulullah Hemedan Kâfir ve Zira'ine mektup yazarak oraya Amr bin Hazm ile yolladı. Bu Muvatta'daki iman bir numaralı hadis. İman babının bir numaralı hadisi bu. Onu da söyleyeyim. Kur'an bir numaralı, affedersiniz. Kur'an babının bir numaralı hadisi. Hadis bu. Bu hadisi Kur'an okurken abdest almayı destekleyen bir. Bu hadis mürsel. Ne demek bu? Sahabe peygamberimizden değil, sahabe bir aşağı nesilden naklederse ona mürseldir. Allah Allah. Yani baba çocuğundan naklediyor. Anlatabiliyor muyum? Tersine dönüyor iş. Buna mürsel diyoruz. Bir aşağıdan naklediyor. Sahabe tabiinden naklediyor. Onun için mürsel hadisleri birçok imam delil olarak almazlar. Peygamberimize nispet edilen sözü sahabe peygamberimizden duyması lazım. Ama sahabe peygamberimizle görüşen biri olmasına rağmen tabiinden naklediyor. İse orada durur. Bir. İkincisi, Malik içtihadında kendi naklettiği hadisin aksine davranıyor. Kendisine bir soru üzerine. Dolayısıyla demek ki bu hadise güvenmiyor. Zaten 1 milyon hadisi atarak diyor Muvatta'yı seçtim. Eğer şimdi yazsaydım diyor oğlu Abdullah'a daha fazlasını atardım diyor. Üçüncüsü, gönderilen kimseler kafir bu hadiste. Yani kafirlere Peygamberimiz bunu yazıp gönderiyor. O zaman Peygamberimizin maksadı tam da benim söylediğim gibi. Yani sizi imana ve Kur'an'a, vahye davet ediyorum. Davet ettiğim vahiy şeytanların vahyine benzemez. Buna başkası dokunamaz. Bu manaya geliyor. Ve bu manayı ve bu meseleyi geniş bir biçimde açıklamak ve görmek isteyenler Razi'nin tefsirine, Mefatihul Gayb'ına, 19. cildin 192, 96. Ayet sayfalarına bakınız. Tam 4 kocaman sayfa ayırmış A4 büyüklüğünde. Efendim, İbn-i Rüşd'ün Bidayetül Müçtehidine 1. cildin 435. sayfasına, İbn Hazm'ın El Muhallasına ki tam 8 sayfası var burada. 1. cildin 77-84. Sayfaları arası, Şevkani'nin Neylül Evtar'ına 1. cildin 225-227. Sayfalarına, yine 246-248. Sayfaları arasına, yine orada iki sayfa var, bakabilirler. Peki, bu mesele bu kadar.